DEİK olarak çok hareketli günler geçirdik. Dünya yavaşladı, DEİK hızlandı. Ticaret diplomasını tam anlamıyla yerine getirdik. Gürcistan'la ticaret hacmimiz büyüdü. Sefer sayılarımız arttı. Turist gidiş gelişleri arttı. Dış ticaret açığındaki Gürcistan farkını da Gürcistanlı arkadaşlarımızı uyararak daha fazla Türkiye'ye ihracat yapmanız gerektiği konusundaki bizim uyarımız çok tarih yazdı. Çünkü biz Türkiye olarak dış ticaret açığı veren bir ülkeyiz. Ticaretin sürdürülebilmesi için de dış ticaret açığı verilmemelidir. Dolayısıyla DEİK bünyesinde yapılan ve DEİK'in katkılarıyla ticaretin geliştiğinin en büyük şehadetliğini Gürcistan'da görebilirsiniz. O, bu anlamda DEİK'in başkanına ve bütün yönetimine teşekkür borcumuz var iş adamı olarak. Ben de İş Konseyi Başkanı olarak bu yıl başkanlık görevimi bırakıyorum. Yeni arkadaşlara, yeni gençlere, yeni hedef verilecek olan arkadaşlara başarılar diliyorum. Ticaret diploması olarak çok iyi bir durumdayız. Komşuluğumuzu çok iyi yaşıyoruz. Kimlik kartıyla gidip gelmenin keyfini yaşıyoruz. İş dünyasının oraya seferlerinde ve iş kurulmasındaki kolaylıklardan yararlanıyoruz. Ticaret diplomasimizde Büyükelçimizin büyük önderliğinde e, orada yatırım yapan ve veya yatırım yapmak üzere gelen insanlara DEİK'i anlatıyoruz. DEİK'e yeni üyeler kazandırıyoruz. DEİK ticaret diplomasi konusunda dünyada numune gösterilecek bir kurum ve Gürcistan'da bunların içerisinde önemli bir yer.